Arkadaşlar sizler için kendinizi iyi hissetmenizi sağlayacak, ara ara kendinize hatırlatmanız gereken sekiz tane öneri çıkardım. Lütfen bu sekiz maddeyi şöyle bir gözden geçirin ve bu konuda eksikleriniz varsa giderin. Bu maddeler size iyi gelecek. Nedir bunlar? Hemen veriyorum. bir. Her gün yemek yemekten vazgeçiyor musun? Vazgeçmediğin gibi mutluluğu denemekten de vazgeçme. Önemli olan her zaman ilerlemek değil, mutluluğun peşini bırakmamaktır. Çünkü mutluluk şans değil, seçimdir. Ben mutluluğu seçiyorum de ve mutlu olmak için mücadele etmeyi bırakma. iki. Hayatta şanslar, şanssızlıklar, mutluluklar, hüzünler hiç kimse için sürekli değildir. Ben mutsuz gelmişim, mutsuz gideceğim. Böyle bir şey yok. Ben şanssız doğmuşum, şanssız gideceğim. Böyle bir şey yok. Hepimiz dalgalı bir denizdeyiz. Yapman gereken boğuşmak değil, kendini rahat bırakmaktır. Her şey gelir, her şey geçer. Zaman ve sabır her şeyi çözer. Üç. Hiçbirimiz dört dörtlük sağlığa, ruhsal dengeye sahip değiliz. Allah aşkına hayatı her yönüyle dört dörtlük olan insan var mı ya? Ne eksiyiz ne kırığız. Sadece insanız ya, insanız. Dört. Bazen insanların seni kaybetmelerine izin ver. Bırak kalabalığa karışıp uzaklaşsınlar senden. Değişim kapına geldiğinde ona direnme. Değişimden korkan değil, değişimi kucaklayan insanlar daha mutlu. Beş. Çoğu psikolojik bunalım da diğer hastalıklar gibi kolayca tedavi edilebilir. Kendini çıkmazda hissetme. Sadece iyileşmeye karar ver. Gerisi gelecek. Çok daha mutlu olacaksın. Bunu sen de göreceksin. Altı. Sadece başlamak için yeterli cesaretin olsun. Başlama cesareti. Eğer bu dünyada bir yerlere gelmek istiyorsan başını yukarıya kaldır. İçindeki güçle sen bile neler yapabileceğine inanamazsın. İnanç ve harekete geçme gücü insanın hayatını değiştirir. Yedi. İlişki yaşaması zor bir insan değilsin. İnsanların seni kandırmasına izin verme. Hassassın, düşüncelisin ve dikkatlisin. Herkes öyle değil. Senin hayatına girmeyi hak eden insan sayısı çok ama çok az. Asla beklentilerini düşürme. Doğru insan ve hak eden insanı hayatına al. Sana değer veren, seni önemseyen insanları hayatına al. Çünkü sen el üstünde tutulmayı hak ediyorsun. Bunu görenleri hayatına al.
sekiz. Her ne olursa olsun kendine iyi bak. Hayatın ne kadar kötü giderse gitsin senin önemin asla değişmez. Sen önemlisin, sen değerlisin. Ruhunun naifliğini her zaman koru. Hayat karşına ne çıkarırsa çıkarsın kendine karşı tahammüllü ol. Sen hep özeldin ve hep özel kalacaksın. Bunu unutma. Bu sekiz öneri bana kendimi iyi hissettirdi. Hoşuma gitti. Sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah size de kendinizi iyi hissettirmiştir. Hangi madde sizi daha çok etkiledi? Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Zil var, zile de tıklayın. Katıl butonumu aktifleştirdim biliyorsunuz. Kanalıma katkı sağlamak isteyenler sağlayabilirler. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.